Haydi bakalım bu soruyu çözebilecek miyiz? Her sene banko soru gelir bölge kavramından. Ekonomik ve kültürel yönden yerel, bölgesel, ulusal ve küresel çapta diğer bölgelerle etkileşim gösteren bölgelere işlevsel bölge denir. Hangisi işlevsel bölge arasında yer alır diyor. İşlevsel bölgeler hizmet bölgeleridir. İşlevsel bölgeler kamu kuruluşlarıdır genelde. Bakıyoruz GAP projesi, GAP bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi projesi bölgesi işlevsel bölgedir. Cevabımız Adana. Pamuk tarımı bölgesi nedir? Beşeri şekilsel bölge. Akdeniz iklim bölgesi doğal şekilsel bölge. Doğu Anadolu Dağlık bölgesi doğal şekilsel bölge. Antalya turizm bölgesi beşeri şekilsel bölgedir. İşlevsel bölgenin ayrımını unutmuyorsun. Bölgesel kalkınma projeleri, belediyeler, Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri, Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü işlevsel bölgelere örnektir.